Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Mersin tarafında, cennet cehennem tarafındayız. Şurada size azıcık yürüyeceğiz. Sonra oraya geldiğimizde göstereceğiz size manzarayı.
Neyi göstereceğim?
Şu böyle köprü olan bireyi göstereceğim. Anne, orası cennet çukuru mu cehennem mi?
Cehennem.
O tarafı mı? Bakın. Bakın arkadaşlar, şimdi cehennem mağarasının tam önündeyiz.
Dedim.
Evet arkadaşlar, şimdi yabani zeytin. Şöyle herhalde o kırmızı yabani zeytin. Şunlar da herhalde yabani zeytin gibi. Evet arkadaşlar, şimdi size manzarayı göstereceğim. Aşağıya da göster anne. Şu taşı merak ettim. Şeytan. Şeytan taşı. Evet arkadaşlar, şimdi biz cehennem obrundayız. Şimdi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Bakın size gösteriyorum etrafı. Gelmeyeceğim. Bakın. Şimdi gidiyoruz. Evet, başka yerleri de var bunların.
Evet.
Evet. Bak burası tehlikeli. Bak korkuyorum vallahi. Bakın tehlikeli yere geldik. Vallahi korkuyorum ben. Anam. Bakın. Arkadaşlar adam nasıl dayanıyor, korkmuyor. Hiç anlamadım. Yeniden geliyoruz. Koş koş. Anam. Çok Allah.
Gel gel buraya gel.
Evet. Evet. Şimdi cennet şeyindeyiz.
Cehennem.
Cehennem şeyindeyiz. Cehennem mağarası. Oh my god. Arkadaşlar şuraya bakın. Bak şu aşağıda ormanla ayı vardır bak. Buraya gittiyseniz abi.
Zebani vardır oğlum, ayı ne gezer? Cehennem bura.
Hı?
Zebani vardır, ayı ne gezer?
Zebani vardır hep. Zebani ayılar falan vardır. Şimdi evet, şimdi yeniden camlardan geçiyorum. Camları göstereyim dedim. Korkmuyorum artık.
Bakın şimdi alt taraflarını da göstereyim. Bakın. Bak böyle.
Gel. Gel. Şu arada maske ya.
Hiç korkmayın ya. Korkacak bir şey yok. Bakın.
Şey. Ay telefonu düşürürsün sonra.
Şaka yaptık da.
Bizi geriden çekin durun.
Ay dur.
Kötü mü oldu?
Hayır. Şu çekmek istiyorum ya telefon düşerse.
Gel gel cam olsa gitme gel. Gel.